Herkese merhaba, ben Yaren İpek. Çankaya Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Okulumuza 2017 yılında tam burslu olarak kaydoldum. Benim üniversitelerde aradığım en önemli özelliklerden biri bursunuzun kesilmemesi, diğeri de eğitimin %100 İngilizce olmasıydı. Ben bu nedenlerden dolayı Çankaya Üniversitesi'ni tercih ettim. Aynı zamanda mütercim tercümanlık bölümünde Yandal programına kayıtlıyım. Bu programı başarıyla tamamladığımda buna dair bir sertifika alacağım. Ben mütercim tercümanlık bölümünü tercih ettim. Çünkü dile her zaman bir ilgim vardı ve kendimi bu alanda yetiştirmeyi gerçekten çok istiyordum. Okulumuzun Yandal programı sayesinde ben bu hayalimi şu anda gerçekleştiriyorum. Fakat siz daha birçok bölümde çift anadal ya da yandal programına başvurabilirsiniz. Kendi bölümümden oldukça memnunum. Laboratuvar derslerimiz her zaman çok verimli geçiyor. Her zaman teoriyi pratikle pekiştiriyoruz. Aynı zamanda ben de daha önce başarıyla verdiğim derslerin laboratuvar derslerinde yarı zamanlı öğrenci asistan olarak çalışıyorum. Hem bildiklerimi pekiştiriyorum hem de benden sonra gelen arkadaşlarıma yardımcı olmuş oluyorum. Aynı zamanda iş hayatına da tecrübeyle başlamış olacağım bu sayede. Ben okulumdan çok memnunum. Eğer siz de böyle özellikler arıyorsanız bizi tercih etmenizi isteriz.